Mehmet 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 ne Mehmet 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 Şimala yar <laughs> yapırsın o dağıtıp şeref kalsın Ne vası ne vası oyle vası oyle oyle ne vası ne vası oyle vası Mehmet çarpıldı Şilan. He Mehmet sakin sakin, sakin. İki gözü de çiçeği Sinan ablan İstanbul'a gelince enerjisi düşmüş Abla niye oynamıyorsun? Yorgun yorgun <gülüyor> Mehmet <gülüyor> Şimdi öyle bir oynayacaksın ki Sinan sen ciddi dur Şilan'ı güldürmeye çalış. Kahka attırıcan. Şilan. Tamam. Eğer gülmezsen sen kazanırsın. Hadi Mehmet. Şimdi <gülüyor> Şilan <gülüyor> biraz tut, biraz tut. Azıcık direkt. tut. Bir daha, bir daha olmadı. Kahka attırıcam. Abi direkt, direkt kazanıyom bunu. Bunu niye ya, ya. kazanıyon bunu. Kazandın helal olsun. <laughs> daha daha ya, ne sen diyeyim ya, yani. Ben sen de can... Hoş geldin tekrardan. Hoş bulduk canım. Şöyle yap. 🎵🎵🎵 Bunu yap diyor ya abla. <laughs> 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 🎵🎵🎵 He tamam gülmemeye çalışacaksın abla. <laughs> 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 Afiyet olsun ablam. <laughs> Abla <laughs> onu bir tutacaktın onu. <laughs> Ama bir yudum daha. Güldürüyorum. <laughs> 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 maskara beni abla Sen ben kırılmayayım diye mi biliyordun? tamam mı? Bakayım. İnşallah yeni Hoş geldin. Hoş geldin. Böyle şeyler açma Böyle şeyler açma. Aleykümselam. Selam. Niye deyin ama deyin ikiniz Niye? Niye? İyi, sen Niye? Sen ne yapıyorsun? Niye yüzünüz şey satıyor? Ne denirdi? De? Sirke satıyor. Bu ne söyle bu ikide? Ablam olmuyor ama olmuyor böyle. Oluyor ne oluyor. Neyiniz var? Bir şey yok abim hoş geldin nasıl? Hoş buldum. Hoş geldin, İyiyim. Tamam. İyiyim abim. İyiyim Şilen abla. Şilen ablacım sen de hoş geldin. Hoş bulduk canım. İyidir valla. Az önce bir cezalı pk'nız oldu gördüm. İzliyordum ben de yayındaydım. Hmm. Ben kahve buna mavi, bir ceza veremedim. Kahve ben de cezalı bu ben çektim. Kahve içecek. arkadaşlar haksızlık oluyor. Şelen Ondan nasıl bu cezayı yapmamışsın Bu işte. yayınları. Bitti ama bu benim, bununla bir işim kalmadı gitti. Bitti. Niye ya <laughs> oldu abla? Abone etmiyorum be. Neyi? hep cezalı cezaları ben veriyorum. yapıyorum sonra bütün itirazları bu yapıyor. Siz kavga mı ettiniz? Evet. Herkes öyle diyor. Şilan abla. Abla. Kavga mı ettiniz? Evet. Niye? Sen ciddi olmadın, Sen şey zannediyorsun. Be, oyun zannediyorsun da yeter benim burama kadar geldi ha. De git hadi. De git. Ben burada ben böyle taklacağım. bakalım. Böyle espriyi bir bırak. Burama geldi. Her şeyden yeter artık. Hakaret ediyorsun bana ya. Biz burada ne zamandır sana şey yapıyoruz yani öyle. Tamam hadi Şilan'dır iyi niyetli kötü üstünden söylemiyor falan da yeter yani Şilan. Hakaret mi var? Atayım seni. Ne oldu ya birden? Hadi geceler ben kaçıyorum On, abi bir yayınlar 15 önce, şey önce yayınımızdaydım izliyordum. Bir şey yoktu. Şilan'ın bir saniye sonrasını sen tahmin edebilir misin Mehmet? Ya yok öyle ne bileyim o kadar ciddi bir şekilde kavga edeceğinizi düşünmedim. Ne ara ettiniz bir de? Sen yayındayken ben bu. Muhabbet ne ki? Boşer. Bu sana söylesin. Ne abi? Sen söyle o zaman. Şilan bok, bok gibi oynuyor ya. Orası... <laughs> Allah farkındayım. <ben gülüyor> Bur dedi gönderdin ya. Bunu her yere ben yapıyorum. sabahları ben söylüyorum seni. Ona gerek yok. Abi, Sadece benim gibi biraz da kendisi çok zor tutuyor yalnız. Mehmet <laughs> <be>, çok <gülüyor> kötü <gülüyor> oynamıyor mu? Evet Şilan abla. Allah. <laughs> ben gelmeden önce de ne dedim biliyor musun? ki Şilan dedim şey yap tamam mı dedim böyle. Sadece modun düşük takıl ben halledeceğim. Sonra bana şunu de. Bitirelim ya de. Oyun bu gideceğim geri geleceğim dedim. Geldim gibi beni dövmeye başlıyor. Ben hani gittim kavga edeyim. Bir daha seninle pek yapmayacağım. Ben yapmayacağım diyor. <gülüyor> <gülüyor> e ben senden daha güzel oynuyorum değil mi? Yaşılayın. <laughs> ya, kurban olurum. Sesin gelmiyor. <laughs> <laughs> kurban olurum. <laughs> Kalksana alaya. O da apartmanın içinde ses çıkarma halay çek. İnsanlamak ben dağda mı yaşıyorum? Bana ne? İnsan. Zıplamazsın ya. Hadi. Kalk, kalk. kalk bugün İhsan dayımın doğum günü. Kalk. <laughs> kalk. Evet. Abi Kalksana. iki Abi, Hadi kırma beni. <gülüyor> <gülüyor> k서は지부k <S1th> me <muchas>